İlayda sen polis mi oldun?
Evet.
Düdüğün var.
Öldürmem ama.
Öldürmezsin. Suçluları yakalar mısın?
Evet.
Sen adaletlisin değil mi? Burada minik minik oyuncaklarla mı oynuyorsun İlayda?
Evet anne.
Kızım burada ne kadar çok minik oyuncağın var.
Anne söz diyeceğim.
Ne diyeceksin kızım?
Evet. Osman mı benle?
Sende Ozmo yok da burada bir Ozmo partisi var kızım, gördün mü?
Sen Osman demiştim anne.
Ozmolar parti veriyor. Kızım
Bu ne demiştim?
sen bunları mı demiştin? Bunlar buraya toplanmışlar kızım, parti yapıyorlar. Ay ne kadar çok çeşitli Ozmolar var burada. İlayda? O ne kızım, uzaylı Ozmo mu o da? Bakalım, tam net göremiyoruz. Verir misin bir elime? Bu ne ya? Aa, uzaya giden Ozma.
Anne ben de diyorum oğlum.
Ozma diyorum ya. Ozmo ya. Ozmo. Aa, burada ne kadar güzel bak. Aa, bu ne? Şaşkın. Burada aa çok sinirli vampir mi nedir bu? Drakula mıdır nedir? Uuu, spor yapan. Hem sinirli hem spor yapıyor.
Merhaba, merhaba.
Şaşkın. Uykucular mı? Aa, köpek Ozmo da mı var?
Merhaba, mama.
Aa, dondurma da varmış.
Merhaba.
Merhaba.
Ben bir tane kıymayı istedim.
Kremalı, kremalı. Al sana bir tane kremalı ben. Al bakalım, yiyebilirsin. Nem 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 nem.
O yedi.
Nasıl?
Bir tane kıyma nasılmış?
Size bir tane bakabilir miyim? Sizin yüzünüz de Ozmo yüzeye benziyor. Bakabilir miyim bir?
Evet.
Ay inanamıyorum. Çok da güzel şirin Ozmolar var ya İlayda'da. Bu kadar çok Ozmo'yu bir arada gördünüz mü arkadaşlar? Bakar mısınız? Bu da Ozmo'nun kendi karakteri. Şurada bir havalı mı gördüm? Uykucu gördüm. Şaşkın, gözünden kalp çıkan.
Düştü.
Havalıya bak. Aa, bunun gözleri gitmiş. Sinirli sinirli bakıyor. Bak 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 bak, şaşkın.
Anne.
Gözlüklü. Gördün mü? Şurada bu ne ya?
Dedim.
Bunun dişini mi çıkarmış sana? İlayda dil çıkartıyor. Durmuyor. Durmuyor. Bu ne? Bu havalanmış, paraşütle inmeye çalışıyor herhalde. İlayda, senin çok güzel ozmoların var. Hayırdır kızım? Bir tanesini bana ver de ben oynayayım akşam.
Ben. Tamam.
Hangisini vereceksin?
Onu.
Bakabilir miyim?
Ay portun anne.
O neymiş? Şu arkadaki çok sinirli İlayda. Sana çok kızgın bakıyor. Bakar mısın?
Evet anne.
Havalının yanında duruyor bir de.
Onu mu diyorsun?
Evet, onu diyorum. O çok sinirli.
Evet.
Ben ondan korktum.
Ne?
Korktum.
Oyunun oyunu mu?
Evet.
Kaykay istiyorum ben.
O da kaykay mı sürüyor? Onun kaykayı nerede kızım? Kaykayı düşmüş gibi.
Kaykayını mı kaybettin?
Yok.
Yok mu? Allah Allah. Çocuklar size iyi eğlenceler.
Anne kapanmıyor.
İlayda abla sizinle oynar biliyor musunuz? Güzel oynayın tamam mı?
Anneciğim ya. Bence kapatma.
Anneciğim ya. Neden anneciğim?
Abi tek misin?
Allah Allah.
Evet.
Sen burada ozmolarla oyna. Bak ozmolar seni istiyor. Ozmo, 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 ozmo.
Karanlık mı diye bakacağım.
Böyle miydi şarkı?
Evet.
Git bakalım, bak bakalım. Karanlık mıymış? Hava kararmış mı?
Karanlık.
Hava kararmış arkadaşlar. Ozmolar. Ozmo, ozmo. Size bir şey söyleyeceğim. Sakın şımarmayın burada tamam mı? Havada karanlık. Hepiniz uykucu gibi uyuyun tamam mı?
Tamam.
Hadi hoşça kalın size.
Ben uyuyorum sen ayakta.
Erkenden yatmış zaten o. Sen nereye gidiyorsun?
Uyumaya.
İlayda ablanız uyumaya gidiyor. Çocuklar hadi bay bay.